Herkese yeni bir Clash Royale videosundan selamlar. Ben Deha arkadaşlar. Dün yaptığım çekilişte kazananların ödüllerini teslim ettim. Unutmazsam ekran görüntülerini buraya bir yere koyarım. Hatta yorum çekilişinde kazanan yedek tarihliye elmas pes hediye edince klan çekilişinde kazanan yedek tarihliye de elmas pes ödülü teslim etmiş olduk fazladan. Toplamda 4 elmas pes dağıtmış olduk. 2 abonelere 2 tane de klan içi şeklinde toplam 4 tane elmas pes dağıtmış olduk. Çekilişler yine devam edecek. 3000 abonede tekrar bir çekiliş yapabiliriz arkadaşlar. Bugün bu desteğiyle oynayacağım. Böyle Goblin kulübesi unutmaya yüz tutan kartlardan bir tanesi. Keza aynı şekilde fırın da aynı şekilde. İçimden geçti. Gerçekten bunlar unutulan kartlar. Çok kullanılmıyor ama şimdi kart seviyeleri de 13 seviye olduğu için 5. ligdeyiz zaten. Kullanalım. Güzel bir deste yapalım dedim bununla ilgili. Eğlenceli maçlar olacağını düşünüyorum. Hemen başlıyoruz. Hayatımda yaptığım en saçma deste olduğu farkına bu şekilde varmış oldum arkadaşlar. Vazgeçtim. Yeni şampiyonu 15 seviye yapacağım. Evet, satın aldık. Şimdi 13 seviye yaptık. Ücretsiz olarak özel ifademizi de almış olduk bu sayede. Flama seti de bu şampiyona özel. Güzel, çok güzel. Doktorun canavarı. Bir daha bir flama geldi. Doktorun odası. Altın da ücretsiz olarak geliyormuş. Çok güzel. Nasıl seviye atlatacağım diye düşünüyordum. Bunu almayacağım. Neden almayacağım? Daha önceki videomda bunu bahsetmiştim zaten. Şimdi hemen 13 seviyeye yükseltelim. Çok güzel. Şimdi hemen buradan kitaplar kitabına basıyoruz. Ve 14 seviye yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar yükselttiğim zaman da 14 seviye yapmış oluyoruz. Bu da yetmedi. Hemen 50.000 Elite Joker kartımızı da kullanıyoruz. Ve Goblinstein'ımız 15 seviye olmuş oluyor arkadaşlar. Ücretsiz olarak da yükseltebiliyorsunuz. Evet, yeni destem bu şekilde. Umarım bu sezon bu desteden güzel yerlere gelebileceğime inanıyorum. Arkadaşlar bir de bu desteği denemek istiyorum. Umarım bu desteden iş çıkar diyelim. Goblinstein'i 15 seviye yaptım. Zaten çok sevinçliyim. Yani bu destede çok değişik taktiklerim var. Hemen maça geçiyoruz. O taktiği uygulayabilirsem bu deste tutar arkadaşlar. Bu arada beni tekrardan oyuna başlatan lise arkadaşım Güney var. Hatta kanal açıklamasında da kendisinden bahsetmiştim zaten. Hatta oyuna başlamayı bırak, üstüne bir de kanal açmışım. Hala şoktayım düşününce kanal bile açtım yani. Sanırım birinin beni dürtmesi <laughs> gerekiyormuş. Dün akşam lise arkadaşım Güney'e elmas pes çekiliş yapması için klan içinden biraz zorladım. Hatta ekran görüntülerini unutmazsam alıp buraya koyacağım. Video sonunda klan için çekiliş yapacağız tekrardan. Şöyle bir şey düşündüm. Siz de yorumlara abonelere özel de çekiliş istiyoruz diye yazın. Hatta Güney'e de yazabilirsiniz. Onun adını da belirtebilirsiniz. Ben yorumları onu okutacağım. Belki zorla bir çekiliş daha yaparız. Bu sefer abonelere özel olur. Hemen maçımıza geçiyoruz. Çünkü bu desteğiyle oynamak için çok sabırsızlanıyorum. Evet, rakibimize bol şans dileyelim. Şimdi bu destedeki amacım Goblinstein'ı atıp evrimli koçbaşını da arkasından atmak olacak. Hemen bir Goblin çetesi atalım madenciye karşı. Evrimini çevirmek için de bir koçbaşı atabiliriz. Binası varsa görürüz. Oklarımızı hazır edelim. Bir çete falan atarsa diye. Binası varmış. Bombacı binası. Tamam.
Evrimli koçbaşım olduğu için Tesla değil en azından. Gerçi Tesla'ya nerf geldi. Ben nerf diyorum çünkü gerçekten çok OP'ydi bu Tesla'nın kapanış. Evrimli Tesla'nın kapanıştaki verdiği hasar çok OP'ydi. Bir prens atalım buraya. Sanki bir domuz birincisi mi? Şuraya bir çarpma atsak. Prens de onu kesse. Yarınlar bayram olur kardeşim. Evet, güzel. Büyülü okçuyu da hiç sevmiyorum be kardeşim. Oo, önüne de bir şövalye attı. Biz ne yapalım burada şimdi? Hiçbir şey yapamayız. Şöyle bir blöf atalım. Önüne yarasalar atar. Yani önüne bir kart atarız diye düşünebilir. Bir çarpma atar belki. Anka'yla da savunulmaz bu be. Evet, savunmak zorunda kaldım şu an. Burada bir koçbaşı daha deneyeceğim. Evrimini çevireceğiz hem. Kütüğüne senin. Burada işe yaramayacak şu an. Ama belki şövalye attırabiliriz diyecektim. Yok, onu da attıramadık. Tamam. Sağa bir tane madenci vurmuş. Sola da bir tane vurmuş madenci. Şu an hiçbir şey yapmayacağım. Evrimli çünkü koçbaşım döndü. Başım döndü bir de. <laughs> Çok saçma bir espri oldu. Prense gerek var mı? Hayır, yok. Evet, var. Aa, cinnet geçireceğim lan. Bu ne biçim destek kardeşim? Köstebek de değil, madenci de değil. Ne olduğu belli değil. Sinir oldum vallahi var ya, okları atacağım şimdi. Bir çarpma atalım şuraya. Şövalye atacak. Şimdi madenciyi çevirdi zaten adam. Yarasalar atalım. Şuradan hazırda bekletelim. Ya sen delirdin mi? Aa, çıldırmamak elde değil. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Sal bir yakamı. Ben dediğim hamleyi yapıyorum şu an. Umurumda değil. Evet, soldan git, tamam. Tamam, önüme çıkmayacak şu an. Cevap vermiyorum. Evrimli koçbaşını atıyorum. Önüne bir prens. Şöyle bir oklar. Çok güzel. Yetenek aktif hale getirebilir miyiz? Getirebiliriz. Getir lan yeteneğini aktif hale. Of, ne oluyor lan oralarda? Hemen bir koçbaşı daha. Şuna bir çarpma atalım da yarasalar biraz daha uğraşsın. Çarpma attığımız için oklar da atabiliyoruz şu an. Yeteneğimizi aktif hale getirebiliyor muyuz? <laughs> Yes! Of be, sonunda. Abi kaç milyon deste denedim biliyor musunuz? Sonunda hoşuma giden bir deste, böyle iliklerime kadar zevkle kazandım hem. Biraz sakinleşelim şimdi. Evet, kule birliğimizi açtık. Şurada ne vardı? Şurada şanslı hediyeler vardı. Onları merak ediyorum neler verecek.
Zaten şimdi açtık açtık. Zaten 10 gün geçtikten sonra son 20 gün böyle sezonun bitmesine şanslı hediye sadece kutudan çıkacak. O yüzden PES'tekileri şimdi açalım. Belki değerli bir şey çıkar. 29 elit puan mı verdi gerçekten? Buradakinden ümitliyim ama. Güzel bir şey ver lan. 2806. Deste bu arada gerçekten şu an hoşuma gitti. Hemen diğer maçımıza giriyoruz. Evet. Rakibimize bol şans dileyelim. Bakalım bu rakiple nasıl uğraşacağız? Ya da o bizimle nasıl uğraşacak? Ben hiç böyle bir hayal kurmamıştım. Ne atacağımı bilmiyorum şu an. Oklarım da yok elimde şu an. Bir çarpma atalım buraya. Bence burada Goblinstein atılır. Yeteneğimizi aktif hale getirmek ne zaman getirelim? Şimdi getiriyorum yeteneğimizi. Of. Of oğlum, 15 seviye kullanacaksın sen bunu. Yaşa lan. Hemen bir koçbaşı. Tesla adam ne yapabilir ki? Çok saçma oldu ya. Yetenek aktif hale getireceğim. Getirdim şu an yeteneğini aktif hale. Of. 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 Bütün dediklerimi geri alıyorum. Sen çok güçlü bir kartsın. Şöyle bir çete atalım. Okları atabilirdik ama niye atmadık bilmiyorum. Neyse, ana kule aktif hale getiririz ya en azından. Hadi yavrum, ana kule aktif. Evet, ana kulemiz aktif hale geldi arkadaşlar. Paralel evrende. Ne yapayım ben şimdi ya? Ne yapayım ki yani? Yapabileceğim başka bir şey yoktu. Gerçi rakip de 5 iksir harcadı galiba. Ben de 5 iksir harcadım. Bence güzel. Tamam, kafa kafayaydı. Sen bir evrimlik koçbaşım dönsün benim de. O zaman sana neler edeceğim bir göreceksin kardeşim. Şimdi domuz birincisiyle de çok güzel olur bu arada bu deste. Şöyle bir prens. Hadi prens. Ana kule aktif. Olmadı yine. Ya fişekçi. Ne yapayım ki şu an ben? Yapabilecek bir şeyim yok. Döndüremedim bir türlü. Ah, ana kulem aktif hale geldi. Şükür sonunda. Kesin lan onu. Kime vuruyorsun? Tamam, aferin lan sana. Hemen çarpmamızı hazır edelim. Şuradan bir koçbaşı atacağım yoksa cinnet geçireceğim. Evrimlisini çeviremeyeceğim yoksa. Valkür atacak. Evrimli Valkür geldi. Hemen bir prens atalım. Şuradan anka atalım. Evet, şu an anka atalım. Fişekçi için. Eyvah eyvah. Okları buraya harcayacağım çünkü patlamadan yarasalar gider. O yüzden şöyle bir goblin çetesi.
Ölmeyecek mi artık bu fişekçi? Evet, ikinci anka kuşumuz. Ya çok kötü kaybettik ya sol kuleyi. Ne bekletiyorsun şu an? Kaybettin değil mi? Ya kardeşim çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de alevederçi olur. Ya kardeşim çıldır kardeşim, çıldır çıldır. Al sana oklar. 3 taç. Ya kardeşim 3 taç geliyor, 3 taç. Öyle bir Goblin çetesi attım ki harikalar harikası şu an. Hemen Goblinstein yetenek aktif hale getireceğim çünkü. Getir yeteneğini aktif hale. Çarpma da at. Ne olur ne olmaz at sen çarpmayı. Riske atmayalım hiç. Şu fişekçileri de bir patlatabilir miyim artık? Yeter. Canıma tak ettiniz. Tamam, ciddi oynayalım. Şuradan bir yarasalar atalım. Yetenek aktif hale getirebiliyorum hala. <laughs> Çarpmayı bile atmama gerek yokmuş oğlum orada. Oğlum hala duruyor çubuk. Oğlum Goblinstein is king king. Of, sonunda oğlum ya. Ben bu desteği üretmek için neler ne badireler atlattım bir bilseniz. Hemen ısıtalım, hemen direkt devam edelim. Gerçekten çok hoşuma gitti deste. Soner 1905 Team Türkiye. Aa, Allah'ına kurban senin. Bol şans kardeşim. Şimdi fişekçi mi lan o? Değil. Tamam, bir anka kuşu atalım Valkür'e karşı. Takip etmeyi unutmayın beni ha. Kardeşim sen de beni takip et. Soner kardeşim sana sesleniyorum. Evet. Yarasalar atabiliriz. Prense gerek var mı? Var. Yokmuş ya da varmış. Bilmiyorum. Şöyle bir oklar atalım da silahşörü... Yok, burada silahşör falan ölse de bir iş çıkmayacak. Şöyle bir goblin çetesi. Aa, o da son iksiriyle attı bence domuz bincisini. Tahmin etmiştim zaten. Binayı zor attı zaten. Valkür'ü döndüremeyecek. Döndüremeyecek. Aldık o kule gitti şu an. O kule gitti şu an. O domuz binicisi işi çok berbat hale getirdi rakibin. Bir yarasalar atalım. Silahşörü atmadan hemen Valkür'ün canını %50'den aşağı indirelim. Güzel. Şimdi Goblinstein 15 seviye oldu benim. Çok çok sevinçliyim şu an. Şimdi Anka kuşunu buradan atmayalım. Şuradan atalım. Savunalım sol tarafı.
Goblinstein gerek yok şu an. Sağ taraftan prens atıyorum. Silahşörü desteklemesini istemiyorum çünkü. Evet, şimdi ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok şu an ya. Bence Goblinstein'i buraya atalım. Hemen yetenek aktif hale getir. Etkilenmesi gerekmiyor muydu? Böyle etkilenmiyor demek ki. Ama silahşör öldü. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Silahşör gitti. Gidemedi de tam gitti gibi oldu. Güzel. Güzel. Tamam. Yeteneğimizi aktif hale getirebiliyoruz. O çubuk çok değerli bu arada. Biraz önceki maçta ne yaptık o çubukla zaten görmediniz mi ya? Tamam. Evrimli yarasalarla hemen karşılık verelim. Silahşör tek atamıyor. Atabiliyor mu? Her türlü tek atıyormuş bu arada. Şöyle bir oklar. Bir de anka kuşu atalım. Çünkü birkaç kez Valkür'den hasar yiyeceğiz mecburen. Hemen şöyle bir prens. Şu istediğim hamleyi 30 saniye içinde yapabilir miyim? Burada oyalanırken rakip silahşörle. Evet, şimdi evrimli koçbaşını atacağım. Ya desteği de tescil etmek istiyorum kendi çapımda. O yüzden hemen evrimli koçbaşı. Binasını nasıl alacağız? Bilmiyorum şu an. Şöyle bir bina için atalım bunu. Evet. Ya deste güzel. Deste güzel. Hoşuma gitti. Yeteneği aktif hale getirsek ne işe yarar? Hiçbir işe yaramıyor şu an. 3 taç değil de 2 taç alabilecek miyiz? Yok, alamıyoruz. Güzel bir maçtı. Eline koluna sağlık Soner kardeşim. Takip etmeyi, abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, açacak bir sandığımız var mı? Bir bakalım. Açılacak bir sandığımız var mıymış? Yokmuş arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada lise arkadaşım Güney var. Biliyorsunuzdur belki, diğer videolarımdan anlatmıştım, bahsetmiştim. Hatta kanalın açıklamasında da zaten belirtmiştim. Lise arkadaşım yüzünden okula başladım, evet. Lise arkadaşım yüzünden okula başladım. Lise arkadaşım yüzünden bu oyuna başladığımı söylemiştim. Tekrardan açıklamada da zaten yazıyor bu. Şimdi ben dün PES Royale çekilişi yapmıştım. Dedim hani klandaki arkadaşlar ısrar etti. Dediler hani biraz daha çekiliş olsa falan diye bayağı hani onlar da elmas pes istiyordu. Ben de dedim işte Güney'e etiketledim klandan, sonra yazdım WhatsApp'tan. O da geldi dedi 2 PES'te 2000 abone özel benden olsun klan için dedi. Onun çekilişini yapacağım ama PES Royale olanlar buna katılamayacak. 7 kişinin PES Royale'i zaten aktif olarak kullanıyorlar. Onda sıkıntı yok. Kendileri almış. Biz de 2 kişi elmas PES vermiştik dün. Zaten kendimizi çıkarıyoruz zaten. Toplam 43 kişi arasından 2 tane elmas pes çekilişi yapacağız. Hemen o çekilişe geçiyorum. Kazananlar zaten klandan irtibata geçeriz birlikte. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Let's go!